Yine uyandım. Yine yeni bir hüzün. Duvarlar örmedim sana. Yılların karkas kalmış binasıyım. Kapım yok. Pencerem yok. Yuvayı dişi kuş yaparmış. Peki. Yine dövdüm dizlerimi oturduğum yerde. Mesele aynı. Atamadığım adımlar. Çocukluk yaralarına karıştı morluklarım. Çerçevesinden özlem taşan öz çekimimizde gözlerim. Renkli kahkahalar bile mutluluk getirmiyormuş. Peki. Yine okuduğum kitaba bir çiçek koydum. Papatya, sümbül, daha niceleri. Kurudular iki yaprak arasında. Ama seni nasıl sığdırırdım bir paragrafa? Güller hiç kurur muymuş? Peki. Yine adresini sordum bildiklerini zannedenlere. İlk sağa dön diyene kadar da dinledim. İşte bak, solumdasın. Nasıl dönerim o yöne? Truvamdasın ve tüm yollar sana çıkıyor. Labirentler de içten fethedilirmiş. Peki. Yine iki tarafı ağaçlarla çevrili yolumuzdayım. Yağmurlu gecelerdeki şarkımızı mırıldanıyorum. Zaman ve mekan akıyorlar eteklerine doğru. Ben de çekimindeyim benliğinin. Sudaki gölgeden de iz sürülürmüş. Peki. Yine yalnızlık belli etmeyen elbiseler giydim. Mil yağsa kir tutmaz bedenim. Ağırdır yalancı gülümsemeler maskesi. Umutlarımla pişiyorum yüksek basınç altında. İnsan emelleriyle göçermiş. Peki, peki.